Nevşehir'de çıkartılan ve 55 ülkeye ihraç edilen Bims madenine fiziksel ve kimyasal etkenlere karşı dayanıklı olma özelliğinden dolayı ilgi her geçen gün artıyor. Son yıllarda özellikle ısı ve ses yalıtımında öz kütlesinin düşük olmasının sağladığı avantajların da bir sonucu olarak inşaat sektöründe sıklıkla kullanılan ponza, kristalize, gözenekli süngerimsi yapısı, fiziksel ve kimyasal etkenlere karşı dayanıklı bir malzeme olma özelliğinden dolayı her geçen gün ilgi odağı olmaya devam ediyor. BİMS'in Türkiye'nin dünya rezervlerinin %50'sine sahip olduğu çok değerli bir maden olduğunu ifade eden Bims üreticisi Musa Ertaş.
Pomza madeni ülke olarak bakıldığında dünya rezervelerinin %50'sine sahip olmuş olduğumuz çok değerli bir madendir. Buna biz kendi bölgemizde beyaz altın diyoruz. Çünkü beyaz altın dememizin en büyük etkenlerinden bir tanesi bizim ses izolasyonu, ısı izolasyonu, depreme karşı olan dayanıklılığı ile tanınan Bims bloklarımızla alakalıdır. Onun haricinde pomzanın irileriyle alakalı tekstil sektöründe bugün dünyaya her tarafına 55 ülkeye ihracat yapmış olduğumuz pomza madeni çok değerli. Bu dünyanın en kaliteli pomzası Nevşehir bölgesinde çıkmaktadır. Yani kozmetik sektöründe de kullanılabiliyor. Çıkartmış olduğumuz madenler inşaat sektöründe de kullanılabiliyor. Aynı zamanda ziraatte de su geçirgenlik özelliği ön plana çıkartılarak orada da kullanımı yaygın bir şekilde devam ediyor. Mesela bu seracılıkta olsun, golf sahalarında olsun, eğer golf sahalarına 20 santim toprağın altına serilen bir bimsin haftada 5 gün sulanan golf sahasının haftada 2 güne sulanmasını sağlıyor. Bu da %70 tasarruf sağlıyor. Dolayısıyla geniş kapsamlı her bölgede 22 kalem sanayi dalında kullanılan pomzanın daha değerli ve katma değeri yüksek ürünler çıkartarak kullanılmasında fayda var.